Bakın şunu biliyoruz. Marmara Denizi'nin içini düşünün.
Tamam.
Doğuda 1999 depremi var. Batıda da 1912 depremi var. Tekirdağ Çukuru'yla Çınarcık Çukuru arasında kırılmayan bir bölge var. Bize hocalarımız aldığımız eğitim şunu söyler. Kırılmayan bölge kırılmaya aday bir yerdir. Çünkü yeni streslerle Marmara Denizi'nde arası birleşecek.
Doğu kırıldı, batı kırıldı. Peki onun full kırılırsa hocam nasıl bir büyüklük telaffuz edersiniz?
Ben en kötü ihtimalle 7'nin üzerinde olacak diyorum. Bu da İstanbul Yapı Stoğu, daha doğrusu Marmara Yapı Stoğu nüfus potansiyeli açısından bakıldığında, bir de İstanbul ve çevresinin tedarik zinciri Asya ile Avrupa arasında. Bakın gayri safi hasılanın elde edildiği yerin önemli bir kısmı burada. Sanayi burada. Şimdi buradaki depremi önemsememek, ya 7'den küçük olur, bir şey olmaz, rahat olun demek sizce ne kadar şeydir?
Hayır, 6.6'da zaten biz İzmir'i gördük.
Evet.
Oradaki evet AFAD, siz aynı zamanda AFAD danışmanısınız. Devletin nasıl hızını da gördük. AFAD'ın çalışmasını ve diğer kurumların çalışmalarını da gördük.
Hı hı.
Ama orada kaç tane bina yıkıldı hocam? İzmir'de bu son depremde.
İzmir'de bildiğim kadarıyla 17 falan galiba, değil mi?
18 yani zarar gören. Peki bu İstanbul'da olsa,
Ama hasarlı çok. Aslında.
böyle bir şey, yani rakamlar nasıl telaffuz ediyorsunuz? 40 binler,
Ben değil ama 2003 yılında İstanbul Master Planı'na baktığımda en kötü senaryoda, tabii 4 senaryolar çeşitli, en kötü senaryoda 50 bine yakın bina telaffuz edilmiş. Bu 2003'te yazılmış, çizilmiş. Ve bunlar için alınması gereken yollar aşama aşama anlatılmış. Yol haritamız var. Birisi de yol haritasına baksa,
yani 50 bin binada kaç milyon kurtarıcıya gerek olur? Yani İzmir'le kıyas ederseniz.
İzmir'de 6 bin kişiydi. İstanbul'a bunu karşılaştırdığınızda inanın ki o yüzden gönüllüler, mahalle gönüllüleri, gençlerimiz bu anlamda önemli diyorum. Yani hakikaten önemli. Her gencin survivor olması gerekiyor. Kendisini yetiştirmesi gerekiyor.
Ya çok kolay. E-Devlet üzerinden biz araştırdık. E-Devlet üzerinden AFAD gönüllüsü olabiliyorsunuz. Küçük bir eğitimden geçiyorsunuz. İlk yardım eğitimi değil mi hocam? İlk yardım eğitimi işte o anda diğer eğitimler de var.
Evet. Diğer eğitimler de var. Tabii, tabii.
Komşunuza, kendinize, sağınıza, solunuza, herkese yardımcı olabilirsiniz.
Hı hı.
Özellikle de genç bir nüfusumuz var bizim.
Tabii, tabii.
Bu nüfusun bunu hatta belki de bizlerin de.
Tabii tabii bizler yani biz de genciz. Bu anlamda.
Tabii biz de genciz.
Tabii.
Artı mesela ev kadınları AFAD gönüllüsü olabilirler değil mi?
Tabii, tabii. Tabii tabii.
Yani her kentte var mı hocam?
Ya o kadar önemli ki İzmir'de gördüm, hiç yapmazsa yemek yapmış getirmiş sokağa, masasını kurmuş, aç mısınız diye veriyor. Ya işte size bir lojistik. Yani bunlar da önemli. Yani herkesin yapabileceği bir şey var.
Engelli arkadaşlarımızın bile yapacağı şeyler var. Ki onlar çok aktifler biliyorum çoğu konuda. O yüzden bu bir dayanışma meselesi.
Peki hocam en son Marmara bölgesinde 3, 3.2 gibi depremler oluyor.
Hı hı.
Bunun önce olduğu ve tam tersine daha tehlikeli olduğu gibi bir takım söylemler var.
Hı hı.
Siz o noktada hangi düşüncedesiniz? Bu Büyükçekmece açıklarında olan birkaç defadır gerçekleşen 3 ve üzeri depremler büyük depremin habercisi mi?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, Marmara'da geçtiğimiz aylar içerisinde sizin söylediğiniz gibi üçlü depremler oldu. Dördü geçen bir deprem vardı. Ben onda endişelenmedim çünkü çok farklı bir yerdeydi. Fakat en son 3.2 yine kırılmaya aday Kuzey Anadolu fayının tam üzerinde olduğu için oranın canlı olduğunu göstermesi açısından dikkate değer. Çok dışlayabileceğimiz bir şey değil.
Öyle mi?
Ama onu büyük deprem geliyordur diye mesaj değil. Burası canlı. Yani burası canlı. Durgun değil, suskun değil.
Hatta hareketlenmeye mi başladı?
Onu net söyleyemiyoruz. Yani Kuzey Anadolu fayının karakterini çok karakteristik olması gerekir ki söylememiz gerekir. Henüz öncü depremlerden büyük depremin olduğunu söyleyemiyoruz. Bu konuda çalışmalar var ama henüz olgunluk aşamasında değil. Ama yer kritik. Yani bize küçük küçük diyor ki iyi hazırlanın. Önünüzde zaman varken iyi hazırlanın diyor. Bunun net mesajı bu aslında.
Eğer bir deprem olursa, büyük bir deprem ki olacak bir gün, tsunami riski içeren yerleri de söyler misiniz hocam? Çünkü siz aynı zamanda tsunami araştırması yapıyorsunuz.
Evet.
Hep de bunun altını siz çiziyorsunuz. Biz de diyoruz ki aman canım iç deniz, hiçbir şey olmaz.
Maalesef bu cümlenize çok katılıyorum. 20 yıldan beri söylüyoruz. Hatta akademisyen arkadaşlar bile bu konuyu önemsemediler hiç. Hatta biz Türkiye kıyılarında kazıp eski tsunami'nin izlerini, çökellerini bulduk. Marmara'da da bulduk. Kataloglandı bunlar. Dolayısıyla Türkiye'nin bir tsunami gerçeği var. Ve tsunami'nin etkilemesi için de 5 metre, 10 metre, 20 metre, 100 metre dalga olması gerekmiyor. Yarım metre bile öldürücüdür. Bu anlamda düşündüğünüzde suyun hem gelirken
Yani şu kadar yarım metre deniz şu.
tabii tabii öldürücüdür.
Öldürücü müdür?
Tabii tabii. Çünkü sadece bir su gelmiyor. Karma içine bir sürü şeyleri alarak geliyor. O suda yüzmek mümkün değil. Dönerken de girdaplar yapıyor. Şeyde İzmir'de olduğu gibi.
Tabii biz Sığacık'ta içeriye alıyor, bayağı bir sel haline dönüşüyor.
Aynen öyle.
Gittikçe gittikçe daha tehlikeli bir hal alıyor.
Aynen öyle. Bu kıyının şekline göre değişebilir. Hatta depreme bakmayan yakada bile burna çarpıp döner içeriye girebilir. Yani Türkiye'de atıyorum bir örnek vermeye çalışayım.
Marmara'daki bir tsunami Sarayburnu'na çarptığı zaman Eyüp'e kadar gidebilir.
Sarayburnu'ndan çarpar Eyüp'e gider.
Bakın Eyüp hiç denize bakmıyor. Yani arka tarafta tabii girer.
Eyüp'e girer yani su.
Ben bunu Sumatra'da gördüm. Sumatra'nın arkasındaki yerleşim yerinde dönmüş gelmiş 7 kilometre içeri girmişti. Kendim yürüdüm. 7 kilometre içeride deniz kabukları topladık.
7 kilometre çok büyük. Sizin bir şeyiniz var hocam.
Evet.
Diyorsunuz ki Ege'de 1956 yılında 100 kilometre kırılan normal fayda, gerçi o da bir acayip kırılmış tabii.
Evet.
7,5 büyüklüğünde deprem gerçekleşiyor. Ve ardından Amargos'la Aspalya adaları arasında yakın kaynak dalga yüksekliği 12 metre.
Evet.
Dalgalar İsrail'e kadar varıyor. Bu tarihte var yani.
Evet.
Oldu.
Çok sayıda var.
İsrail'e varan dalga.
Bu bir tanesi çünkü Orta Ege'de olduğu için bunu örnekledim. Bunun gibi çok var. Bu bir de en yakın tarihte.
Peki yani 7,5 büyüklüğü tabii çok ciddi bir
Çok ciddi, evet.
rakam. Peki İstanbul'da 7'nin üzerinde bir deprem oldu ve biz hayatta kalanlar için tsunami gerçeği yine bir kere daha siz dediniz ki Eyüp'e bile vurabilir. Bütün sahil şeridi risk altında mı? Tsunami'yi engelleyecek bir teknoloji, yani bir sistem var mı, yoksa insanların kaçması mı?
Tamam. Tabii. Birincisi Marmara Denizi'nin içerisinde depremin nerede olduğuna bağlı olarak tsunami dalga yüksekliği ve uzaklığı değişir. Yani bir yerde 10 dakikada gelirken bir yerde yarım saatte gelmeyebilir. Bir yere dalga yüksek olurken diğer yere hiç gelmeyebilir. Bu kıyının şekline, suyun derinliğine, depremin büyüklüğüne bağlı olarak değişen faktörler ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 50'ye yakın tsunami senaryosu ve simülasyonu var. Nereye ne şekilde gelebilir? Burada esas olan tsunami'nin olabileceğini bilmek ve ona karşı davranış şekli geliştirmek. Tsunami'de önce dalga sular kıyıdan çekilir. Çekildiği anda İzmir'de bir yanlışlık vardı. Herkes gitti videoya çekmeye.
Çekti.
Çok tehlikeli. O sizin kaçış sürenizdir.
Evet.
Şöyle söyleyeyim.
Dalga önce çekiliyor. Bayağı hızlı hızlı deniz çekiliyor.
Evet, o sırada kaçmanız gerekiyor. Sisam depremi olduktan 15 dakika sonra dalgalar gelmiş. 6 tane dalga ve aralarında 8 dakika var. Yani peş peşe geliyor. İlk dalgayı centilmen dalga, yani zarar vermediği için öyle diyorlar.
Kibar.
Evet. Fakat ikinci, üçüncü yıkıcı dalgalar, ona yakalanmamak gerekiyor. Dolayısıyla teknedeyseniz açık denize gideceksiniz. Çünkü tsunami liman dalgasıdır.
Yani limanlarda, kıyılarda hasar verir. Açığa gideceksiniz. Kıyıdaysanız karanın içine ve yükseğe gideceksiniz. Çok basit.
Bir tarafta deprem olmuş, yüksek bina bulacaksınız.
Yani tek katlıysa, ha, evet.
Bir tarafta tsunami <laughs> hocam, yani hakikaten iç karartıyoruz.
<laughs> Evet. Ya da bir tepe olabilir.
Peki mesela dalga kıranlar, bunlar tsunami'yi engelleyen şeyler midir?
Ha, güzel. Tabii şimdi mesela Japonya'da deniz duvarları vardı, tsunami duvarları vardı. Bunlar engelliyordu. Fakat son zamanda görüldü ki bunlar daha da tırmandırıyor dalgaları. O yüzden şu çok uygun bir çözüm. Kıyılarda ağaçlandırma.
Öyle mi?
Evet, dalgayı öldürmek değil, dalgayı söndürmek. Yani yavaşlatmak.
Ağaç söndürür mü?
Tabii ağaçların arasından geçtiği zaman sönümleniyor, yavaşlıyor, hızı azalıyor.
Ha.